Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre hareketleri model olarak aşağıda verilmiştir. Modelde bu gök cisimlerin hareketleri numaralarla gösterilmiştir. Buna göre modelde verilen hareketlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Numaralarla verilen hareketlerin tamamının yönü saat yönünün tersinedir. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü bu hareketlerin hepsi dediğimiz gibi saat yönünün tersinedir. iki numaralı hareket Dünya ve Ay'ın güneş etrafında dolanma hareketidir. Baktığımız zaman iki numaralı hareket, evet dediğimiz gibi e, Ay'ın Dünya ile birlikte güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Bu ifademiz de doğrudur. Ayın dört numaralı hareketinin süresi üç numaralı hareketin süresinden azdır demiş. Ayın üç numaralı hareketi dünya etrafındaki dolanma hareketi. dört numaralı hareketi ise kendi etrafında e, dönmesidir. E, şunu biliyoruz. E, ayın üç ve dört numaralı yani bu hareketlerinin süreleri birbirine eşittir. Yani e, bir azlık söz konusu değildir. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız C'dir.